Ee, canım sevgili hocam, Mehdi Aleyhisselam'a eşimle beraber hızlıca talebe olmak için Allah yolunda hizmet edebilmek için duanızı rica ediyoruz. Saygı ve selamlarımızla. Aleykümselam. Selim Uzuner. Halk arasında şöyle zannediliyor, bir Mehdi vardır. Onun bir mekanı yeri vardır. Gidersin, eşi varsa beraber giderler, el öperler. Hemen geçin evladım şuraya derler. Onlara böyle uygun bir yer ayrılır. Yani böyle güzel rahatça yatacakları yer. Aşağı ihtiyacınız var mı derler. Yiyecekleri gelir. Battaniyeleri falan gelir. Paranız yoksa para verilir. Sonra oraları süpürürler. Ve Mehdiyet böyle bir hareket değil. Mehdiyet, ben gidip Mehdi'nin mekanına gidip bulup ona yük olma peşinde olmam. Kitap dağıtırım, İslam'ı tebliğ ederim. Kendi imkanlarımla kazanırım ve kendi kazandığımda da tasadduk ederim Allah yolunda. Kitap alır dağıtırım ya broşür alır dağıtırım. Ona gücüm yetmezse internette oluşturduğum bilgileri etrafa sevdiklerime yayarım. Yahut evvel bilgileri anlatırım. Yani Mehdi zannettiğimiz insanın başına gidip bela olmak değildir Mehdi'ye hizmet etmek. Ah bir gelebilsem, gelip burada gevezelik yapmak, mesela bir farz edelim, ya başka bir yerde gidip gevezelik yapmak, Mehdi'ye hizmet etmek değildir. Gelip musallat olmak, iş çıkartmak. Mesela kendi dertleri var, onları hallettiriyor. Okulu var, okulunla ilgili dertlerini hallettiriyor. Babasının, anasının işlerini hallettiriyor. Ne yapıyor? Mehdi'ye geldim de diyor, Mehdi'ye hizmet ettiriyor. Böyle bir Mehdilik inancı yok. Ayrıca ben Mehdi talebesiyim, Mehdi öncüsüyüm. Yani benim hiç kimseye o yönde bir faydam olmaz o anlamda. Yani olduğunda zaten beni adam felç etmiş olur. Hizmet eden Müslümanlara gidip musallat olmak değil de Mehdi'ye hizmet etmek. Yani benim Mehdi'yi gördüğümü veya bildiğimi düşünüp benim yanıma gelip yani bana musallat olmak, benim vaktimi almak, bol bol konuşmak, hatta gevezelik tarzında konuşmak, e daha daha nasılsın demek veyahut vesveselerini anlatmak, rahatsızlıklarını anlatmak, Müslümanı iptal etmek yahut ailesiyle yaptığı çatışmaların içine Müslümanları sokmaya kalkmak. Bunlar hizmet değildir.
Yani baş belası olmak şeklinde değildir Mehdi'ye hizmet. Müslümanların üstündeki sıkıntıları kaldırmaktır. Zorlukları kaldırmaktır. Gelip ekstradan bela olmak değildir. Ben bu kardeşim için demiyorum. Ben onların samimiyetine inanıyorum. Ee, sevgisine de inanıyorum. İyi niyetli olduklarına da inanıyorum. Ama aklıma geldiği için söylüyorum. Yazan kardeşlerimiz sonucu iyi niyetli, çalışkan, dürüst, hiç kimseye yük olmayan, temiz, dürüst insanlar. Onlar değil muhatabım. Mesela adamın pis pis vesveseleri var. Pis pis düşünceleri var. Oturup onları anlatıyor. Yok okulunda bilmem kim varmış da ondan dedikodu etmiş. Veyahut ortada hiçbir fitne konusu yokken ekstra fitne çıkıyor falanca diyor. İşte görüşülmemesi gereken bir şahıs olarak bilinmesi lazım diyor. Ama diyor falanca ondan görüşüyor bilmem ne diyor. Ya kardeşim ekstradan rezalet niye çıkarıyorsun? Ekstradan pislik niye çıkarıyorsun? Müslüman başına niye dert çıkarıyorsun? Olmayan şeyler niye varmış gibi gösteriyorsun? Yani problem miymiş gibi gördüğün şey hiçbir problem olmakla alakası olmayan şeyler. İşte dedikodumuzu yapıyor. Yapsın. Yani bu nasıl bir karakter zayıflığıdır, akıl zayıflığıdır. Onu dert ediniyor. İşte onlarla ben artık görüşmeyeceğim diyor. Yani böyle mahalle bayanları olur bazı mahalle aralarında. Onlar gibi içi kin dolu böyle, manyakça yani. Ya kan gövdeyi götürüyor, çoluk çocuk şehit ediliyor, kadınlar şehit ediliyor. Pisliğin, ahlaksızlığın sırası mı? İşte falancayla görüşmek istemiyorum bilmem ne. Ya mümin muttaki kafirle de görüşülür. Müşrik münafıkla da görüşülür. Hepsine İslam tebliğ edilir. Mesela diyor ki hocam diyor kapınızda diyor hizmetçi olayım yeter diyor. Yani illa başıma bela olacak. Ya benim başıma bela olmaya niye geliyorsun? Yani ben sana nasıl yardımcı olayım? Yani adam hiçbir yerde dikiş tutturamamış, işi yok, gücü yok. Ne yapsak acaba? Gideyim de başına bela olayım bari. Yani bu çok büyük bir ahlaksızlık. Yani bunun için Müslümanları seçmek çok büyük bir adiliktir. Müslümanların başı bin bir türlü dert içinde ya. Yer yerinden oynuyor. Kan gövdeyi götürüyor. Kendine baktıracak başka adam bulamıyor musun? Koskoca sap gibi adamsın, git çalış. Niye yancılık peşindesin? Niye Müslümanların başına dert olmak istiyorsun? Hayır, dertler de bitmiyor. Bir bilmem ne, bir bilmem ne, bir bilmem ne, bir bilmem ne. Halbuki şu an feryat figan ağlayan çocuklar, yaşlılar var. Dünya hercümerç içerisinde. Yapacaksan git İslam'ı tebliğ et. İşte hocam e bir arabam olsa okula rahat gidip geleceğim.
Bursum yok. Ya ben kredi yurtlar kurumu muyum? Ben nereden bulayım ben sana burs? Öyle bir para varsa zaten kitap kitaba yatırırım. İslam'ı yaymak için kullanırım. Sana niye vereyim yani? Yani sen onu rahatça temin edebilirsin. Yani birçok bundan ilgili kurumlar var, kuruluşlar var. İlk planda aklına gelen niye ben oluyorum yani?